Hadi içeri geçelim.
Kızım, ne o ses yavrum? Nasıl fırladık çıktık evden? Ne oldu?
Arabanın lastiklerini patlatmışlar teyze.
Ay Allah kahretsin onları.
Hayırdır avukat bey oğlum?
Teyzelerim, amcalarım. Bir beni dinlemenizi rica edeceğim. Evet haklısınız. Biz ömrü billah burada kalıcı değiliz. Yani biz yolcu, siz hancı. Buradaki tarlalar, arsalar, bu köy sizin. Hatta ömrünüzün sonuna kadar belki de siz burada yaşayacaksınız. Bunu da biliyorum. Ama şunu dinlemenizi istiyorum. Ya hayatınız boyunca bir zalime boyun eğeceksiniz. Hayallerinizin, isteklerinizin, emeklerinizin göz ardı edilmesini ses çıkarmayacaksınız. Da ortaya çıkıp hak ettiğiniz neyse onu alacaksınız. Bize destek verseniz de vermeseniz de önemli değil. Çünkü ben ve eşim bu adamla mahkemede hesaplaşacağız.
Ne yapalım şimdi yani?
Muhtar, avukat bey doğru söylüyor. Bu işi düşünelim.
Ben bir köylüyü toplayayım, bir hal çaresine bakalım.
Hayırlı akşamlar.
İşte böyle evladım. Enine boyuna düşündük. Tüm köylüler karar verdik.
Teyzeciğim ben şimdi doğru mu anladım? Siz hepiniz konuştunuz. Birlikte hareket edeceksiniz ve davadan çekilmek yok. Değil mi?
Evet.
Güzel. Doğru olanı yapmışsınız çünkü korkmamanız gerekiyordu. Artık korkacak bir adam varsa o da o eşkıya.
Ne yapmamız gerekiyorsa sen bizi söyle avukat bey evladım.
Tabii ki amcam benim. Yarın erkenden buluşuyoruz. Doğruca jandarmaya gideceğiz.
Biz sana güveniyoruz evladım. Hadi bey biz kalkalım.
Bize müsaade.
Tabii ki.
El öpenleriniz çok olsun.
Hadi kalın sağlıcakla. Biz köylülere haberdar ederiz oğlum. Hayırlı akşamlar.
Hadi hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, Allah'a emanet.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Biz amcamla önden çıkıyoruz. Muhtar da diğer komşuları getirecek. Jandarmada buluşacağız.
Ben de gelseydim evladım. Bir yardımım dokunurdu.
Yok teyzeciğim, şimdilik gelmene gerek yok. Amcamın gelmesi yeterli.
Hadi Allah işinizi rast getire.
Amcamla önden yavaştan uzayalım, değil mi? Görüşürüz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu, ne yaptınız?
Olması gereken oldu. Adamı içeri aldılar.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Artık o herif kimsenin malına da mülküne de musallat olamaz.
Çok sağ olun. Allah sizden razı olsun evladım.
Amin.
Hızır gibi imdadımıza yetişiniz çocuklar.
Hemen gitmeyeceksiniz değil mi? Sakın bana haber vermeden gitmeyin. Yanınıza yolluk vereceğim sizin.
Yok teyzeciğim, hemen gitmeyeceğiz.
Hadi madem sağlıcakla kalın. Hadi bey. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Hoşça kalın.